Merhaba. Mısır unu helvası bilir misiniz? Çocukluğumun en güzel helvalarından birisi. O zaman yok. Bilmiyoruz. İnternet yok. Bu kadar ürün bilmiyoruz. Bu kadar çeşit bilmiyoruz. Hemen anlatayım mı ne yaptığımı? Sıvı yağ ve tereyağını ısıttım. Ee, ben de ölçü yok. Bir su bardağı e, mısır unu iyice kavurdum. Diğer tarafta bir su bardağı pekmez, iki su bardağı su. Ee, kaynattım. İçine ceviz koydum bir süre sonra kavurduktan. Ne az kavuracaksınız ne çok kavuracaksınız. Eğer çok kavurursanız acı olur. Az kavurursanız da e, un kokusu olur. Ondan sonra birleştirmesini yaptım ve iyice karıştırdım ve özleştirdim. Ortaya böyle bir görüntü çıktı. Şimdi bunu tepsiye güzelce yerleştireceğim. Sonra tekrar video çekerim size. Afiyet olsun, deneyin.